Merhabalar. <clears throat> Bugün sizlere dedektörle alakalı birkaç test yaptım. Şimdi biraz sonra onların videolarını izleyeceksiniz arkadaşlar, test videolarını. Bu testleri niye yaptım? Birçok arkadaşımız arayıp ustam birçok cihaz, hani pulse cihazlar özellikle ya da dedektörler taşın altındaki metaller çok görmüyor. Hani taş engelliyormuş gibi, taşın içindeki işte bir metali görür mü diye bir test yaparsanız iyi olur dedi. Ben de sizler için bu yaptığım pulse cihazla bir test yaptım. Amacımız taş altındaki bir hani nesneyi, metali görebiliyor mu? Parazit yapmadan, herhangi bir sıkıntı olmadan ne kadar derinlerden görebilir? Onu göstermek olduğu için böyle bir Horasanlı bir duvar var. Eski bir duvar. Horasan'ın içerisinde, yani Horasan duvarının altına tutarak o şekilde test yaptım. Hem de daha da iyi bir test olmuş oldu. Yani normal taş değil, hem de Horasan'dır. Horasan biliyorsunuz çok cihazları aldatır, parazit de yapar. Ve orada test yaptım. Birazdan şimdi onların testlerini izleyeceksiniz arkadaşlar. Kısa kısa videolardır. Arka arkaya yaptım onları. Evet, şimdi gelip onların hepsini izleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, merhabalar. Geçen de bir video atmıştım burada. Büyük başlığı test etmiştik, atmıştık. Biraz önce 70'liği test ettik. 70'lik tam 3 metre algıladı şu gördüğümüz profilleri içine girerken. Şimdi Hüseyin abi 35'lik başlığından yürüyecek. Bakalım ki 35'lik başlık ne kadar dalacak. Sessiz olup dinleyelim sesini bakalım. Evet Hüseyin abi. Hüseyin abi şeyin ortasına girsen şuraya. Oraya değil. Bak şu profillerin ortasına gir oraya. Şimdi yukarıdan yavaş yavaş aşağı indireceksin. Kaldır sen yukarı şimdi Hüseyin abi. Kaldır yukarı sen şimdi biraz daha. Ha. Şimdi oradan yavaş yavaş indireceksin abi.
Ha, burada başlıyor.
Başlıyor mu orada?
Başlıyor.
Yukarı kaldır şimdi.
O da duruyor.
İndir. Tamam. O şekilde abi şöyle ortasından doğru bir elinden tut. Sen ayakta dur ki senin boyun ölçüsünü ona göre hesap yapalım. Abi öbür elinden şuraya tut. Buradan yavaş yavaş indir. Ha, onun için diyorum. Sen eğilmeden yani. İndir indir indir.
Evet.
Evet. Şu an algılıyor.
Algılıyor.
Doğru musun?
Daha şeyden algılıyor.
Evet.
Daha başladı.
Evet. Şu an daha fazla şiddetlendi. Biraz yukarı kaldı istersen.
Hüseyin abi 1.60. Aşağı yukarı bir 30 santim de üstünde var. Yani 1.90 arkadaşlar, 35'lik başlıkla 1.90'dan şeyi aldı. Bu profilleri. Bu maksimum güçtür bunlar arkadaşlar. Evet, şimdi diğer denemeleri bugün yapacağız. Bakalım hayırlısı. Arkadaşlar bu da bizim küçük başlığımız. Tek tek için ideal bir başlık. Şöyle 10 santim çapında bir başlığımız. Gördüğünüz gibi arabayı 1 metreden algılamaya başlıyor. Evet, normal objeleri 15-20 santim, 30 santim civarında küçük objeleri görebiliyor. Çok parazit yapmadığı için bundan da arazide tek tek gezilebilir bu başlığımızdan. Evet, şimdi fırına tutuyor. <laughs> Evet, algıladı. Oho.
Sesi kesiyor ama. Oo, buradan alıyor bak. Buradan alıyor.
Evet.
Ha, başladı almaya.
Evet, başladı almaya. Aşağı yukarı 60-70 santim var. Evet. Oradaki metal algılıyor fırını. Evet, bu da bizim küçük başlığımız. Aynı. Bu da işimizi görecek. Tek teklerde iyi olur. Hem de konumlandırmak için büyük başlıklar için küçük objeleri konumlandıramıyor. 3-5 parça olabilir. Bu en azından konumlandırabilir. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi test yapacağım. Bu bizim 70'lik başlığımız. Pulse'nin. Bu 35'lik başlığımız. O da 10'luk başlığımız. 10-15 santimlik başlık. Küçük tek tek için. Bunlarla ilgili testler yapacağım. Bu bakır bir kapak. İçi boş, ince bir şey. Kitle olduğu zaman farklı algılar dedektörler. Bu bir satır. Gördüğünüz gibi. Bu bir teneke. Evet. Saç. O da saç. Teneke. Şimdi bunların neyini ben test yapacağım? Birçok arkadaşımız ustam diyor taş altını görebiliyor mu? Hani taştır, horasandır, bunların altlarını çoğu dedektörler görmüyor. Hani pulsenin de ayrım olmadığı için çok parazit yapar mı, görür mü diye. Onun için ben de geldim. Sizin için bir test yapacağım. Burada horasan bir duvar var arkadaşlar. Evet, burası gördüğünüz gibi bir kemer dolmuş. Üstü horasan. Yani horasan harçla yapılmış. Böyle uzun uzadıya giden, daha önce buradan bu şey döneminde, Metropolis döneminde ileriden bir yerden su alınmış ve buradan su taşınmış bu horasan içerisinden. Onun için ben de bu altlara koyarak menfez gibi yerler var. Onlara koyarak üstlerden tutacağım dedektörümüzü. Bakalım ki hani alabiliyor mu, alamıyor mu, nasıl alıyor, onu hep beraber görelim. Onun için bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Hepimiz için geçerlidir yani bu. Arkadaşlar şimdi 35'lik başlığımızı koyduk.
Gördüğünüz gibi taşın üstünde cihazımızı açtık. Dik çekiyorum videoları. Baştan öne çektim. Hepsini dik çekeceğim. Evet arkadaşlar. Şuraya koyacağız. Aşağı yukarı ne kadar var Hüseyin abi oradan o yana? 70 santim var mı?
60-70 santim var.
70-80 santim var ve bu horasan arkadaşlar. Şimdi bakalım hep beraber. Evet, koy Hüseyin abi. Evet, çek Hüseyin abi. Gördüğünüz gibi tekrar koy Hüseyin abi. Evet, tamam. Gördü. Daha küçüğünü koyalım. Bakalım Hüseyin abi şunu görebilecek mi bakırı? Onu yere koyalım. O da bakır bir kapak yani küçük. Bu deminki tenekeden bayağı küçük.
Ha, o devrilmiş.
He, o bir dakika. Devrilmiş bu. Şimdi o bakır kapağı getirelim şimdi. Yapıştır tavana tam. Sınırda alıyor bakır kapağı. Kapağı ince çünkü. Bakır küçük. Evet, bu 35'lik başlık. Evet, şimdi diğer başlığa geçelim. Bakalım o nasıl görecek. Onu da olmazsa şunu da bir tut Hüseyin abi. Şu bıçağı da bakalım görecek mi orada? Satırı bir tutalım. Onu çok rahat gördü.
Onu görüyor.
Evet, onu gördü. Onu satırı gördü. Tenekeyi gördü. Tenekenin çapı aşağı yukarı 20-25 santim bir çaptaki tenekeyi çok rahat 70-80 santimde gördü. Bu 35'lik başlık tabi. Öbürünü deneyelim bakalım bir Hüseyin abi. 70'lik başlığımızı kurduk. Ama çok daha derin bir yer olmadığı için sadece bizim amacımız taştan, Horasan'dan sinyal geçiriyor mu, geçirmiyor mu ona bakmak istiyoruz. Burada gerçek bir Horasan. Hani dediğim gibi Klaus şey dönemine, Roma dönemine kalma şeyler. Nedir? Evet, yapı olduğu için, evet, onun için bakıyoruz. Geçiyor mu, geçmiyor mu? Gayet sinyali geçiyor. Şimdi Hüseyin abi satırı tut bakayım. Evet. Çok rahatlıkla görebiliyor 70'lik başlığımızda. Tabandan görüyor. Evet, şu an 1 metrenin üstünde görüyor. Sadece satır bu yani. Başka bir şey değil arkadaşlar. Evet. Bu bir satırdır.
Sesi duyuyorsunuz. Şimdi kesti. Şimdi Hüseyin abi 20'lik teneke. Bakalım. Bunlar biraz daha derin görüyor tabii. Teneke, saç türü şeyleri, cihazlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet. Tabana kadar indir Hüseyin abi aşağı. Evet. Tabana koydu. Yine kesmedi. Yine görüyor. Yani 1 metrenin üstünde 20'lik 20-25 santim bir çapında bakırı şeyi görebiliyor. Zaten bunu bir tutalım. Bu zaten geniş. <laughs> Onu çok daha derinlerden görür. Oradan bile parazit yapıyor. Baksana <laughs> sen abi getirmeden bile. <laughs> Hassasiyeti çok müthiş. Bu dediğim gibi arkadaşlar toprak altı ve beton, yani taşın içindeki metali de görebiliyor. Ne kadar taş içinde ya da toprak altında kalmış metal varsa o kadar enerjisi dışa vurduğu için dedektörler daha rahat görür, daha derin algılar. Pulseler daha hassastır. Pulselerin sensörleri. Bu şekilde bir deney yaptık arkadaşlar. Başka deneylerimiz oldukça sizlere bunları yapacağım. Bu tabi obje arama için değil arkadaşlar. Pulse kitle metaller için. Onun için böyle bir testler yapıyorum. Eğer bir yerde bir gömü olduğunu düşünüyorsanız, yani 1 metrede, 1,5 metrede veya 1,60, 1,70'te, yani eğer bu görmüyorsa, bu 70'lik başlık görmüyorsa pulsede, orada hiçbir şekilde bir şey var diye düşünmeyin arkadaşlar. Tamamen yoktur. Gönül rahatlığıyla çekip gidin. Ama gördüğü zaman da mutlaka bir şey çıkar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle bir video yaptım. Şimdi tabi bunları niye biz yapıyoruz? Şimdi dersiniz ki ya bunlar zaten yapan bir sürü hani firmalar, insanlar var. Bu testleri yapıyorlar zaten. Bunun özelliği ne? Arkadaşlar özelliği bunların maliyeti. Yani elbette tabii ki yani bu şekilde gören cihazlar var. Daha derin görebilen cihazlar vardır.
50 milyar, 100 milyar.
Onu diyemem ama adamlar maliyet çıkarıyor. Adamlar fabrikası var, işte ticaret yapıyorlar. Onları alması lazım. Modifiye yapıyorlar adamlar. Çeşitli şeyler yapıyorlar, ekler yapıyorlar. Ve onun için de fiyatlar artıyor.
Aksesuar yapıyorlar.
Şimdi bu şekilde algılama yapan bir bobin, sensör, dedektörün fiyatı şu an 10 bin liranın altında mümkün değil. Yani Minelab'ı bile düşünseniz, Minelab biliyorsunuz dünyanın en iyi dedektörlerinden biri. Minelab ve Lorenz ayrımsızdır. Pulse sistem çalışır ama onlar da mesela görüyoruz 70'lik mono başlık falan filan yani testler yapıyorlar. Aynı şekilde taş altlarında böyle bizim yaptığımız testleri yapıyorlar. Aynı görüyor. Yani hassasiyeti bilmem ne hemen hemen aynı. Şimdi onlarla kıyasladığınız zaman arkadaşlar adam 150 bin lira, 200 bin lira diyor. Mesela Minelab veya Lorenz. Şimdi aynı şeyi yaptıktan sonra hani bunlar tabii yabancı menşeli olduğu için söylüyorum ben sizlere arkadaşlar. Bu da kendi yapımımız, kendimiz yapıyoruz. Maliyet ucuz. Yani 100 bin değil, 50 bin değil, 25 bin değil, 10 bin değil, 5 bin değil. Yani bunun da altında maliyeti var. Daha ne diyeyim <laughs> arkadaşlar. Yani isterseniz kendiniz yapın, isterseniz ben yapar size gönderirim. Yardımcı olurum yani, hiç sıkıntı değil. Yeter ki işimiz görülsün arkadaşlar.
Böyle bir video oldu. Hüseyin abi, ne düşünüyorsun bu video hakkında?
Muazzam bir yerli fikir ya. Ne güzel işte. Yerli, Türk milli, her şey milli. Yerli sistem.
Değil mi? Kendimiz yaparsak daha güzel oluyor.
Ha, maliyeti ucuz. Daha her şeyini bilirsin.
Aynen öyle.
Organik gibi yani. Doğal organik gibi bir şey.
Aynen.
Avrupa'ya sistem değil.
Hiç gerek yok. Niye biz paramızı, değil mi, dışarı yabancılara, insanlara verelim ki?
Abi ya sen ne döviz dışarı gider ne dolar dışarı gider adam.
Kendimiz yapalım. Aynen öyle.
Kendi şeyi kazancı kendi cebinde kalır.
Aynen öyle. Hüseyin abi teşekkür ederim yardımların için. Sağ olasın.
Teşekkür ederim kendine.
Evet arkadaşlar, bugün böyle. Dediğim gibi küçük bir <laughs> bobin yaptım. O da tek tek arayabiliriz yani pulseyle de. Daha güzel hem derin arıyor. Yani böyle şeyde değil. Çok hassasiyeti var. Evet arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Merhabalar. <clears throat> Bugün sizlere dedektörle alakalı birkaç test yaptım. Şimdi biraz sonra onların videolarını izleyeceksiniz arkadaşlar, test videolarını. Bu testleri niye yaptım? Birçok arkadaşımız arayıp ustam birçok cihaz, hani pulse cihazlar özellikle ya da dedektörler taşın altındaki metaller çok görmüyor. Hani taş engelliyormuş gibi taşın içindeki işte bir metali görür mü diye bir test yaparsanız iyi olur dedi. Ben de sizler için bu yaptığım pulse cihazla bir test yaptım. Amacımız taş altındaki bir hani nesneyi, metali görebiliyor mu? Parazit yapmadan, herhangi bir sıkıntı olmadan ne kadar derinlerden görebilir? Onu göstermek olduğu için böyle bir Horasanlı bir duvar var. Eski bir duvar. Horasan'ın içerisinde, yani Horasan duvarının altına tutarak o şekilde test yaptım. Hem de daha da iyi bir test olmuş oldu. Yani normal taş değil, hem de Horasan'dır. Horasan biliyorsunuz çok cihazları aldatır, parazit de yapar. Ve orada test yaptım. Birazdan şimdi onların testlerini izleyeceksiniz arkadaşlar. Kısa kısa videolardır. Arka arkaya yaptım onları. Evet, şimdi gelip onların hepsini izleyelim bakalım.